Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İ N G Bank'ta kur korumalı vadeli mevduat hesabı nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Kur korumalı vadeli e, mevduat hesabını açmak için İ N G Bank şubelerini ziyaret edebilirsiniz. İ N G Bank müşterisi değilseniz müşteri olup ardından da kur korumalı vadeli mevduat hesabı açtırabilirsiniz. Onun dışında İ N G Bank mobil uygulaması ya da internet bankacılığından hesapların bölümüne gelip üye giriş yaptıktan sonra ya da online e, online'da müşteri olabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra hesapların bölümüne gelip yeni hesap aç seçeneğini tıklayarak kur korumalı hesabınızı yine açabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.